Yok. Başka şeyler de
Yok hocam, hepsi iktidar alakalı.
Melene?
Melene Kulu ismi okunuşu Melin diye okunuyor hocam.
Melene? Melin.
Evet.
Öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
Türkçe az çok biliyor mu?
Yok hocam.
Sosyal hayattaki diyalogları, diğer taraftan ise Ramazan ayının bu manevi ikliminde öncelikle e, merasime geçmeden önce e,
نفرق بين أحد من رسله. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Eşhedü en la
en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü.
ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya Kerim ve gfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Bütün nimetlere sonsuz hamdü senalar olsun.
Amin.
Bu nimetlerin en yücesi iman ve İslam ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh kelime-i şehadetini söyleyerek bu dünyadan ayrılabilme bahtiyarlığını lütfeyle. Böylesine güzel bir ayda, yani on bir ayın sultanı olan Ramazan ayı içerisinde ve korona günlerinde her birimizin e, özellikle sosyal mesafeye dikkat ettiği, sosyal izolasyon içerisinde yaşadığımız ve belki de e, evlerimizde biraz ruhlarımızın sıkılmış olduğu bir zaman diliminde Ramazan bütün rahmetiyle, merhametiyle ve gönüllerimizi hoş edecek iklimiyle geldi. Bir de bu Ramazan ayı içerisinde böylesine bir ihtida merasimi e, bizleri biraz daha e, hüznümüzü ortadan kaldıracak, neşemizi ve mutluluğumuzu sağlayacak bir durum olarak ortaya çıkmaktadır. Buradaki Müslümanların e, diyaloglarından, ibadetlerinden etkilenerek, Ramazan'ın bu manevi ikliminden etkilenerek Müslüman olma isteğini bildiriyor ve Mustafa Bey, Adem hocamız da bizlere getirdiler. Ben kendilerine teşekkür ediyorum.
It's more easy to explain this and you say this your language.
Tamam. Tamam.
You know, when people make this, you know, they don't eat.
Tamam.
This is good because you get to think uh, to this country who don't have food, who don't have money.
Diyor ki, şimdi diyor ki bu sizin diyor oruç tutmanız diyor çok güzel, çok hoşuma gitti diyor. Çünkü diyor fakirleri siz çok iyi anlayabiliyorsunuz diyor. Kimin parası olup kimin o kimin aç susuz insanların kaldığını anlıyorsunuz diyor. O benim çok hoşuma gitti diyor.
Before, when I was in Denmark, I don't think about another countries don't have like we have. But when I make this, I think more about this.
Ben diyor Danimarka'dan da iken diyor ben kim kendimden başka kimseye düşünmüyordum diyor. Ama diyor burada diyor e, oruç tutunca diyor ben aç susuz insanların halini şu an daha iyi anlıyorum.